İnecek.
İniş şeylerini yapacak artık ha. Millet dut silkeliyor. Evet arkadaşlar. Uçum alanına doğru gidiyoruz. Herkese merhaba. Yine her zamanki gibi bir beğeni atarsanız küçük seyisim Serhat ve ben seviniriz. Serhat, beğeni atsınlar mı? Ser, ben biraz hastayım. Şunu sen tut da. Onu değil ya. Şu anahtarı verecektim de. Sen ne yapıyorsun? Kaç günden beri görüşemiyoruz?
Vallahi okul falan var öyle. Ben de sen ne yapıyorsun?
He. Ya rüyamda çok kötü bir rüya gördüm kanka.
Ne oldu abi?
Az önce gördüm. Ben de hastayım ya, ondan kötü rüya gördüm.
Aç, açıyor mu?
Heh?
Açıyorum.
Aç aç. Dumanlıyı çıkarsana. Dumanlıyı uçuralım. Geri kalanı zaten keyifsiz, uçmak istemiyor. Dumanlı tek çıkarma. Salmonella olmuşum ben de. Alabildin mi? Heh, aferin lan.
Ay aradan fırladı valla.
Eyvah. Çikolata da çıktı.
Peki koyayım mı?
Çikolatayı koy da dumanlıyı tek atalım.
Hadi.
Koy bakayım. Heh heh. Alan arkasından da o gitti değil mi? Yakala, elle yakala diyeceğim ama elle alıştırma. Ben de var ya hastayım ha. Aferin lan sana. Ya kuyruğunu var ya, bir açıyor bir açmıyor. Değişik bir kuş ya. Dün bunu ilk defa tek attım. Aslında tek atılacak bir kuş değil ama. Rüyamda ne gördüm sormadın.
Ne gördün abi?
Abi kuşlar böyle ölüyor tek tek. Hastalanıyor. En iyi kuşlarım hastalanıp ölüyordu, tamam mı?
Hadi.
Biraz beklesin öyle. Hedefe doğru sür onu. Hemen uçurma, uçurma. Hayır hayır, üstüne gitme. Hedefe gitsin böyle yavaş yavaş.
Ee abi?
Şimdi uçuracağız onu.
Ee kuşlar.
Kuşlarım öl kuşlarım ölüyordu, hastalanıyordu. Hepsi ölüyordu, tamam mı? Ben de böyle artık kuşçuluğu bırakma noktasına gelmiştim. Çok kötü bir rüyaydı bro. Ben de hastayım. Salmonella oldum herhalde. Vallahi.
Üşüttük mü ne olduk ya? Kuşta değişik değişik hareketleri var. Baksana. Heykel gibi duruyor orada.
Sen ne zaman aldın?
Toprağın üstüne doğru onu sopayla bir ittirsene gitsin. Kuyruklarını bir açsa var ya. Dün sefere gelmeye başladı. İlginç. Hadi kaldır bakalım yavaş. Aha, kaldır. Kalkışta takla atmıyor. Birisi bana demişti ki iyi kuş kalkarken takla atmaz. Hatırladın mı? Bizim miski kupaya attığımız kuş da kalkışlarda taklasız kalkardı.
Abi daha daha yavru, daha biraz zamanı var.
Baksana hareketlere bak. Bak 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 bak. Sefere de gelir ha şimdi bu. Şimdi gelir sefere. Nereye gitti? Vay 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 dalışlara bak. Dur şuradan çekeyim ben şunu.
Bugün de düğün var.
Kimin düğünü var?
Halamın
Halan mı evleniyor? İyi, hayırlı olsun.
bizden çıkacaklar şimdi. Kuaföre falan gidecekler.
He.
Sonra gelecek. Ondan sonra İstanbul'a.
Bizim düğünümüzde kuşumuzun oynadığı zaman. Nereden çekeyim kuşu? Şuradan mı çekeyim?
Burası iyi bence.
Dumanla oynarsa düğün, düğün yaparız abi. Şu suyu da alsana, gel şuradan çekelim kuşu. Hava da çok güzel görünüyor. Heh. Burası güzel. Şuradan şöyle.
Çok güzel hareketler bunlar.
Bu içeridekileri uçuruyor mu?
Hangileri? Ya onlar kaç günden beri keyifsiz. Tepeliği zor kurtardım.
Nasıl yani?
Uzun giden ballı da öldü. Tep hastalandılar abi.
Dezenfektan yapalım abi. Kümesi de güzelden.
Ya mevsimsel bir hastalık işte. Yakaladığını götürüyor. Aferin, aferin, aferin. Böyle ufak ufak oyuna başlayacak işte.
Yavrularla uçuruyor. Hı? Ne, ne?
Aferin. Rap ta ta tap tap. Nasıl? Olacak, olacak. Of seni be. Yakalayabildik mi acaba? Alttan nasıl girdi tak diye.
Geldi.
Bir tane daha. Bol bol çalışıyor artık ya. Bak oradan geliyor. Tele çarpmazsa iyi. İşte yavrumuz böyle ufak ufak pıtı pıtı başladı. Arkadan geliyor. Nerede? Bu tarafta. Biraz yükselsin. Aferin, aferin. Serhat bu kuştan bir şeyler çıkacak ama. Harbi söylüyorum. Kazasız belasız uçur, uçurmak nasip etsin bize.
Çok güzel kapatıyor kendini. Bak nasıl kapatıyor. Çikolataların dalışı gibi değil mi? Hedefe gelmesi falan.
Çikolatadaki bir başka abi. Bunlar daha hızlı iniyor.
Bu, bunun da hani bir tarafı ona çekmiş. Kendini bir anda indirme yapıyor.
Evet.
Şimdi gelir. Aferin. Vazgeçti. Şuradan gelir. Yaklaştırdım bak kamerayı.
İçeridekileri kaldıracağız mı?
Onlara da bir bakarız. Aferin. Aferin. Taban taklanı yesinler be. Değil mi? Taban taklalı yapıyor bir de. Aferin sana bak. Bu, bu seferi çok güzeldi.
Ya. İnmeye geliyor.
Evet, inecek.
Kuş mu istiyor?
Aa, hedefin de tam ortasına indi.
Her gün biraz daha üstüne koyar. Şu an daha olmadı zaten.
Yavruları kaç kaldıracağız.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. Biz şimdi yavruları falan kaldıracağız. Oyuna girmemiş yavrular var.
Açayım.
Serhat sen yavruları çıkar abi.
Arkadaşlar yani bir on dakikadır inmeye şey yapıyor. İnmeye çalışıyor. İnişini yakalamak için videoyu açıyorum ama böyle keyifsiz fişekler yapıyor yani. Haftada bir gün uçan bir damızlık. Kendini indirecek az zamanı kaldı ama bayağı bugün uçtu yani. Hala indirmedi kendini. Bekliyoruz.
Kafama çarpacaktı ya. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi güçten bayağı bir kesilmiş. Kümesin arkasına düştü bu sefer. Bakalım nereye düştü. Allah, sıkıntılı. Yavruları da burada arkadaşlar. Bakın bir çifte yavrusu büyüyor. Bir tane sazlı çikolata var içlerinde. Ay, ay. Arkadaşlar, heh. Kuşumuz buraya düştü. Artık bitkin kaldı yani, yapacak bir şey yok. Erkek damızlığımız arkadaşlar. İkinci ağız yavruyu büyütüyor. Haftada bir günde kaldırıyorum. Öyle çok uçurduğum bir hayvan değil. Beli beyaz. Ağrılı dişinin, akbaş erkeğin, çikolatanın yavrusuydu bu. Bu, bu gruptan geçen senenin yavrularından kalan bu erkeğim var. Bir de şu dişim var. Bu dişinin de bir tarafı e, yine Mehmet abinin kuşlara dayanıyor. Bir tarafı yine babalar aynı taraf. Aynı kuşlar. Bunları birbiriyle eşledim. Zaten onların da burada bir tane sazlı yavrusu var. Bakın sallanıyor. Bir tanesi de bu. İkisinin de beli beyaz, biri sazlı. Bir tanesi de bu. Bu biraz rahatsız. İnce tüyde. Bugün onu sirkeli suyla yıkadım. İnşallah kendine gelir. Dumanlımız da zaten oyuna başladı. Çikolatamız da. Damızlık çikolatamız. Eke. Bu dumanlımız da kuyruğunu bir açabilse. Tamamen açamıyor. Ama ona rağmen bugün de videosunu çektim. Belki iki videoyu birleştiririm. Hem çikolatayı izlersiniz hem dumanlıyı izlersiniz. Bu tepelinin de bir kardeşi öldü maalesef. kırk elli metre fişek yapan bir kuştu. Çok güzeldi. Maalesef kaybettik onu, kurtaramadık. İnşallah bunu uçuracağım. Bu da taklayı çevirmedi. Bunu da zor kurtardım hastalıktan. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi videolara beğeni yapmayı unutmayalım. Bu yavru ballımız da taklayı çevirdi. Yakında hızlanır. Onu da Kurban Bayramı'na kadar inşallah bir şeyler görürüz onda da. Tekrar İzmit'ten herkese selam olsun arkadaşlar.